Merhaba sevgili arkadaşlar. Açıortay konusunu bitirdik. Dış açıortayı işledik. Şimdi kenar ortayla devam ediyoruz bir sonraki dersimiz olarak. Şimdi kenar ortay nedir? Hatta bir açıortay konusunda demiştim ki kenar ortay ya da ortay, açıortay. Ortay demek ortalayan anlamında kullanılıyor. Kenar, kenar ortay. Yani kenarı ortalayan. Şimdi bakın buradan gelen doğru kenarı ortalamış. Kenar ortay olarak gösterilecek. Yani biz bunu da V harfiyle göstermiş oluyoruz. Açıortayı N harfiyle gösteriyoruz. Kenar ortayı V harfiyle gösteriyoruz sevgili arkadaşlar. Açıortay N ile ve kenar ortay V ile gösterilecek. Şimdi bunun ne gibi bir özelliği var? En çok neyi kullanacağız? Kenar ortaylar kesiştiğinde ne olur? Bakın kenar ortaylar kesişti. Kesiştiklerinde arkadaşlar buradaki kesiştiği noktadan kenara doğru bir birim, kesiştiği noktadan açıya doğru iki birim. Kenar ortaydan kenara doğru bir birim, açıya doğru iki birim. Aynı şekilde kenara doğru bir, açıya doğru iki birim özelliği vardır. Kenar ortayların kesim noktasına arkadaşlar üçgenin ağırlık merkezi denir. Yani bu cismi siz astığınızda dengede kalır ya da bunu astıysanız, yani mesela A noktasından astıysanız mutlaka askının uzantısı mutlaka bu G noktasından geçmek zorunda. Şimdi şöyle düşünün, bir dikdörtgen bir levhayı buradan şimdi astığınızda diyelim ki şöyle bir şey yaptınız, buradan astınız. Buradan astıysanız bunun mutlaka kesiştikleri nokta bu şeklin ağırlık merkezinden geçmek zorunda. Uzantısı dengede kalabilmesi için. Ya da üçgen şeklindeyse bu. Siz bunu buradan asıyorsanız bunun devam ettiğinizde uzantısı mutlaka G noktasından geçecek. İki eşit parçaya bölecek arkadaşlar. Bu kesin. Yani üçgen nasıl olursa olsun bu şekilde olmak zorunda. Evet arkadaşlar şunu bilmek lazım. Neydi bu? Şimdi ağırlık merkezinden kenara doğru bir birim, açıya doğru iki birim. Buradan da devam ettiğinizde kenar ortaysa, yani burada şöyle bir olay gerçekleşiyorsa, bir tanesi bu şekilde 1'e 2 oran var, bir de bu doğru iki eşit parçaya bölüyorsa G noktası direkt ağırlık merkezidir diyebilirsiniz. Yani bundan sonra sizin yapacağınız şey nedir? Buraya A ise 2A ya da çok lazımsa burayı kullanıp bu şekilde B, 2B şeklinde şunlar birbirine eşit, buradakiler birbirine eşit olacak şekilde ayırabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bakın Y'ye 2Y, X'e 2X oranı varsa demek ki burada bir ağırlık merkezi vardır. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir örnek verilmiş burada.
Verilmiş olan AFG üçgeninin çevresi nedir diye soruyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Burada G noktasının ağırlık merkezi ifadesini kullanmış. Aslında kullanmasa da olurdu. Yani şunu vermese de buradan gelen doğru kenar ortay. Buradan gelen doğru kenar ortaysa üçüncüsü de kenar ortay olmak zorunda. O zaman burası 6'dır. Kenar ortaysa kenar ortayların kesim noktası ağırlık merkezi ise 4 birimse buradaki uzunluk 8, 6 birimse buradaki uzunluk 3 olacak arkadaşlar. 6 birim açıdan dolayı geliyor. Kenar tarafına doğru mecburen yarısı. 6, 8, 14, 3 daha 17 olacak. Buradaki şeklin çevresi zaten bizden istenen yer bu şekil olacakmış arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz ikinci soru. AK uzunluğu nedir diye soruyor. Bakın burada bir kenar ortay ifadesi kullanmamış. O zaman bizim bunu ispatlayacak bir şeye ihtiyacımız var. Nedir bu? 2'ye 4. 2 kat olmuş. Yani kenar ortaya benziyor ama gerçekten kenar ortay mıdır? Bu doğru geldiğinde aynı zamanda iki eşit parçaya bölüyorsa o zaman bu kesinlikle kenar ortaydır arkadaşlar. Bu nokta ağırlık merkezidir. Yani 3 ise 6'dır diyebilirsiniz. Öyle rastgele hemen 3, 6 yarısı falan demeniz doğru değil. Bir şeyleri ispat etmemiz lazım. Kafamızdaki şeyi oturtmamız gerekiyor. Yani inandırabilmemiz gerekiyor beynimize bu şeyleri arkadaşlar. Evet, orijinal bilgi notlarında şu var. İkizkenar bir üçgen varsa arkadaşlar, ikizkenar bir üçgen varsa biz kenar ortayı getirdiğimizde buradan devam ettirdiğimiz doğru tabanı iki eşit parçaya bölecek. Hem kenar ortay hem ikizkenar üçgense o zaman burası dik olacak, burası açıortay olacak. Yani bunlardan herhangi birisi bir şeyleri varsa biz bunu direkt ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü ikizkenar üçgende tepeden indirilen doğru kenar ortay, açıortay ve yükseklik olarak adlandırılıyordu. Dolayısıyla bunlardan hangisini görürseniz görün o işlemi yapabilirsiniz. Mesela burada AG açıortay olarak gelmiş. Ağırlık merkezi dediği anda ben şunu biliyorum. Ağırlık merkezinden devam ettirirsem tabanı iki eşit parçaya bölecek. Açıortay kenarortay varsa diktir. İki eşit parçaya böler diyebileceğim arkadaşlar. Devam edelim sorularla. Şimdi ikizkenar bir üçgen verilmiş. G noktası ağırlık merkezi ise ben bunu devam ettireceğim. Ettirdiğimde 9 9 böldü. Hatta ağırlık merkezi olduğu için 8 ise 4 olarak böldü. İkizkenar bir üçgende kenar ortay varsa o zaman burası 90 oldu. 9, 12, 15 özel üçgeninin çıktığını görüyorum. Buradaki parçamız da 15. Bizden istenen şey çevresi. 15, 15, 30. Tabanda da toplam 18 vardı. O zaman arkadaşlar bu şeklin çevresi 48 birimdir diyebiliriz.
Devam ettirelim. Şimdi arkadaşlar burada ADG BDG'ye eşit. Bakın burada açılar eşit. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi. ABC üçgeninin ağırlık merkeziymiş. Şimdi buradan geldiğinde eşit böler falan bir şey demiyoruz. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi. Yani ben buradan götürürsem iki eşit parçaya böler. Buradan götürürsem iki eşit parçaya böler. Bir de buradan götürürsem iki eşit parçaya böler. Çok güzel, bak buradan götürürsem. Buradan güzel oydu. Yani bak burası böldü. Yani şuradan çizdiğim arkadaşlar tek tek göstereyim bir daha. Buradan çizdim bakın yani şekli biraz böldü. Olmaz. Buradan çizsem ağırlık merkezinden geçecek şekilde çizsem orada da bir şeyler yapamadı. Yani benim istediğim bir şeyler gelmiyor. Yani böyle bir düzgün hemen görebileceğim bir şeyler gelmiyor. Gelmiyorsa yapmayacağım demek ki. Buradan çizdiğim zaman arkadaşlar bakın burada herhangi bir bozuntuya vermedi hiçbir şekilde. O zaman şunu görebilirim. Buradaki parça A ise buradaki parça 2A. Hem de açıortay olarak vermiş. 2 tane A'ya 6 veriyorsa A'ya ne verecek? 3 verecek arkadaşlar. Burası 3. Ha, bu nokta ağırlık merkezinden geçtiğine göre ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıydı. Bunlar birbirine eşit. O zaman buradaki parçamız 5 oldu. 5 artı 3'ten istenen x değeri 8 olarak bulunmuş olur. Geçtik, devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan itibaren devam ediyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyelim. Ne diyelim? Üçgene bir bakalım. ED BC paralelmiş. Paralellik önemli. Paralellik çok önemli. Ağırlık merkezi demiş mi? Demiş. O zaman A'ya 2A da önemli. Çünkü 1'e 2 oranı var. Paralellik varsa şurada yani biliyorsunuz ki paralellerde arkadaşlar şunlar birbirine paralelse burada ne oran varsa burada da aynı oran olmak zorunda. A'ya 2A var. 2'ye 4 var o zaman. Burası dikkat edin. Şuradaki uzunluk buradaki uzunlukla aynı. Çünkü bu ağırlık merkezinden geliyor kenar ortay. 6 ise buradaki uzunluk da 6 olacak. Ne istedin benden? AC istedin. AC uzunluğu nedir? 12 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Evet, geçtik bir sonraki soruya. 8. soru duvar üzerine yapılmış bir soru. Aşağıda bir duvara A noktasından asılmış ABC ikizkenar üçgen şeklinde bir resim çerçevesi gösterilmiştir. AB AC eşit 15 15 verilmiş. BC 18 birim olarak verilmiş. Çerçevenin BC kenarı yer düzlemine paralel ve yerden yüksekliği 1.96. Aslında 196 ne demek? 196 demek 14'ün karesi demek. Onu da bilmek lazım. Belki lazım olur. Şimdi santim olarak vermiş. Burası da metre demiş. 196 santim yani şurası. A noktasını bir daha okuyayım.
BC kenarı yer düzlemine paralel ve yerden yüksekliği, BC'nin yerden yüksekliği. Şimdi arkadaşlar şuranın yerden yüksekliği 196 santimmiş. 196 santim ya da 1.96 metre. G ağırlık merkezinin yerden yüksekliği kaç santimdir diye soruyor. O zaman biz şunu bileceğiz. Öncelikle arkadaşlar G noktasından geçen şu doğruyu çizdim. Burayı bulursam en azından bir şeyler yapabilirim. İkizkenar bir üçgenmiş. Aynı zamanda kenar ortay olduğu için 9 9 geldi. Şurayı dik, burayı da açıortay yapacak. Neden? İkizkenar üçgende aynı zamanda kenar ortay varsa bu şekilde olmak zorunda. 9, 12, 15 üçgeni var. O zaman burası 12 olacak arkadaşlar. Burası 4, burası da 8 olmak zorunda. Yani 1'e 2, A'ya 2A, 3A dediğimiz yer 12 ise A dediğimiz yer 4'tür arkadaşlar. O zaman burası 4, burası 8 olacak. Şimdi bizden istenen yer ağırlık merkezinden itibaren tabana olan mesafesi nedir diye soruyor. 4 santim burası bakın. Şurası 4 santim. Burası da 196. O zaman şuradaki uzunluk 200 santim. 200 santim demek 2 metre demektir arkadaşlar. Kaç santimdir diye soruyor. 200 santimdir diyebilirsiniz. Kaç metredir diye sorsaydı 2 metre diyecektik. Devam ettiriyorum. G noktası yine ağırlık merkezi vermiş. Çok güzel vermiş. O zaman arkadaşlar hiç düşünmeden şunu yapabilirsiniz. Devam ettirin. Bunu devam ettirdiğinde mutlaka kenarı iki eşit parçaya bölecek şekilde gelmek zorunda. 10 ise 5 olacağını biliyorum. 9, 12, 15 özel üçgeninin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Aynı şekildeydi bu taraf. O zaman burası da 9 olmak zorunda. X değerimiz burada 18 olarak bulunur. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde bunu da halletmiş olduk. Devam. Önemli soru tipleriyle devam ediyoruz. Ya bunlar temel teşkil edecek soru tipleri arkadaşlar. Bunların akademide mutlaka sorular çözeceğiz tabii ki. Şimdi ABC bir üçgen AT BD'ye ve CE'ye eşit birer kenar ortaydır. G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre. Şimdi burada neyi görmem lazım? DG G FB'ye eşit. DG FB'ye eşit. X nedir diye soruyor. AT, BD ve CE kenar ortay. AT kenar ortaymış. CE kenar ortaymış. BD de kenar ortaymış arkadaşlar. Şunlar da birbirine eşitmiş. O zaman G noktası ağırlık merkezi. Buradan sonra şunu söyleyeceğim. Ağırlık merkezi ise buraya 1, buraya 2 olması gerekiyor. Demek ki şu da ona eşit. Şimdi çok dikkat edin. Bakın şu GCB üçgeninde C'den gelen kenarı iki eşit parçaya bölünmüş. Buradan gelen kenarı iki eşit parçaya bölünmüş. O zaman N noktası da GCB üçgeninin ağırlık merkezidir. O zaman burası 4 ise buradaki uzunluk 2'dir. Burası 6 ise burası da 12'dir arkadaşlar. Çünkü büyük şeklinde ağırlık merkezi burası. Hem küçük şekil hem büyük şekil olarak düşünmekte fayda var arkadaşlar.
Evet, önemli noktalardan bir tanesi dik üçgende ağırlık merkezi. Dik üçgende ağırlık merkezi bakın. Bu noktadan devam ettirdiğimizde şurası ağırlık merkezinden geçiyorsa şunlar birbirine eşittir. Ben buraya x demişsem buraya 2x derim. Aynı zamanda dikten gelip iki eşit parçaya bölüyorsa biz buna muhteşem üçlü deriz arkadaşlar. Burası 3x ise burası 3x, burası da 3x olmalı. Bu şekilde olması gerekiyor. Bu önemlidir. Dikkat etmeniz gerekir. Çoğu soruda bunu kullanacaklar arkadaşlar. Şimdi aynı mantığı burada kullanalım. Buradan devam ettirdiğimizde buradaki parçamız A ise bunlar birbirine eşit. O zaman burası da A, burası da A. Yani şu olayı burada göstermiş oldum. Burası A ise buradaki de 2A'dır. O zaman bakın buradaki uzunluk buradaki uzunlukla eşit oldu arkadaşlar. Yani öyle hemen burası eşittir deyip geçemeyiz. Bu uzunlukla bu uzunluğun eşit olmasının sebebi az önce söylediğim durumdur arkadaşlar. Bir diğeri şu x, 3x, 2x olmasının sebebi nedir? Şimdi arkadaşlar burada F noktasıyla D'yi birleştirdin. D noktasıyla E'yi birleştirdiğinde yine ortadaki şeklin ağırlık merkezi bu olur. Orta taban bunun için şu taban bu orta taban yarısı yarım yarım bakın ortalar onun için şunlar birbirine eşit olacak şekilde geliyor. Bunlar birbirine, bunlar birbirine, o zaman G noktası. Burası x ise burası 2x olacak. Başlangıçta 2x ise 4x'ti. O zaman burası 3x kalması gerekiyor. Demek ki 3, 1, 2, 312 bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, devam ediyorum 9. soruyla. 9. sorumuzda x değeri soruluyor. Buradan gelen kenar ortay. Buradan gelen kenar ortaysa buradan gelen de kenarı ortalayan bir doğru olmak zorunda arkadaşlar. Aynı zamanda G noktası ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi ise 6 olduğunda buradaki değerimiz 3 olacak. O zaman buradaki uzunluk 9 ise buradaki uzunluk 9, buradaki uzunluk 9. Çünkü muhteşem üçlü var arkadaşlar. 90'dan geliyorsa muhteşem üçlümüz her zaman var. X değerimiz 18 olarak bulunur. Geçtim bir sonraki soruya. TE ile TG TE ile TG'nin toplamı, yani bunların ikisinin toplamı nedir diye soruyor. TD 9. TD, T'den D'ye 9. Yani buradan buraya 9 birim. BC 16 birim. BC 16. Burası 8, burası 8 mi acaba? Evet. AD ve BE, CF kenar ortaylar. Yani şunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu bileceğiz. Az önceki gösterdiğimiz mantığın aynısı var. Şuradaki parçamız eğer x ise buradaki parçamız 2x. Burası 2x ise buranın tamamı 4x olacak. Buraya 3x kaldı. Şimdi 3x dediğimiz yer 9'du.
3x dediğimiz yer 9 olarak verilmiş. Burası 9. X dediğimiz yer 3 olarak biliniyor arkadaşlar. X dediğimiz yer 3. TE dediğimiz yer neresiydi? TE şurası. TG dediğimiz yer burası. Yani 3'ü var. Şimdi dikkat edin buraya. Burada da önemli bir nokta var arkadaşlar. Şurası. Şurada bir kelebek benzerliğimiz var. Yani 2 taneye bir tane. 2 taneye bir tane. Burası 4 o zaman. Aynı şekilde burada da var. 8, 4. 8 ise orta taban 4. 8 ise orta taban 4. Oradan da çıkar. Artı 4. Toplamı 7 birim olarak bulunur sevgili gençler. Devam ettiriyorum. 11. soru 6 ve 4 olarak verilmiş. G noktası ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ise ben hemen şunu tamamlamaya giderim arkadaşlar. Burası 2. 90'dan da gelmişse, hele de ağırlık merkezi ise tadından yenmiyor gerçekten. 6 birimse burası 6, burası 6. Şimdi büyük üçgene dikkat edin. 90'ın gördüğü 12. Hangi açının gördüğü 6? 90'ın gördüğü 12 ya da oraya kadar girmenize gerek yok. 6, 6, 6. Eşkenar üçgen 60 derece. Burası 60 derece. Buradaki açı 60 derece. Demek ki buradaki açı ne? 30 dereceymiş arkadaşlar. Cevabımız burada 30 derece olacaktır. Devam ediyoruz. Yine aynı tipteki sorular. Yani özelliği kullandıracak tipteki sorular. AG ve BC'nin toplamı 24. AG ile BC'nin toplamı. Az önce bunu göstermiştik ama yine de söyleyelim. AB'de AC eşit ikizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgen ise ben bunu devam ettirdiğimde mutlaka tabanı iki eşit parçaya bölecek. Hatta şurası dik olacak. Burası da açıortay olacak. Neden? Çünkü ikizkenar üçgende tepeden gelen doğru kenar ortaysa diktir, açıortaydır diyebiliyorduk. Buradaki parçamız A ise buradaki parçamız 2A olacak. 90'dan geldiği için burası A, burası da A olacak. Ne istemişti? AG ile BC'nin toplamı. AG 2A, BC de 2A. Topladığınız 4A 24 ise 4A eşittir 24 ise A dediğimiz değer burada 6'dır. Getirip yerine yazıyorum arkadaşlar. A dediğim değer yerine 6 yazarsam, yani buraya 6, buraya 6 yazarsam 6 6 6 kök 2 olacak. Burası 6 kök 2 ise buradaki parçamız bunun yarısı değil miydi? 3 kök 2 olarak bulunmuş oluyor sevgili gençler. Evet, G noktasından devam edecek, düz gidecekken gitmemiş. O zaman düz götürelim. Düz gitmemişse siz götürün. Gitmiyorsa götüreceksin arkadaşım. 10 ise 5. 10 ise 5. Şimdi buradan devam ettiğine göre ağırlık merkezinden devam eden doğru kenarı ortalayan doğrudur. Yani bunlar birbirine eşit. Muhteşem üçlünün olduğunu da görüyorum. 15 ise buradaki parçamız 15. Buradaki parçamız 15 olacak. Şuradaki gizli parçamız 3 birim. Çünkü 3, 4, 5 üçgeni var. Buraya da 12 kalacak. Bize burayı değil bu tarafı sormuş. 15 artı 3'ten 18 birim olduğunu sormuş arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bulmuş olduk.
14. soruyla devam ediyorum. ABC dik üçgen, G noktası ağırlık merkezi, BE EC'ye eşit. BE EC'ye eşit. Muhteşem üçlüyü görüyorum. G noktası ağırlık merkezi ise A'ya 2A'yı görüyorum. Hatta burada 3A'ya 3A olduğunu görüyorum. Hemen ilk yapacağım işlemler bunlar arkadaşlar. GD'nin DC oranı, yani şu ikisinin oranını soruyor. Açıortay mı? Var. A'ya K dediysen 3A'ya da 3K demek zorundasın açıortayda. A'ya K dediysen buraya da 3K diyeceksin. O zaman cevabımız ne olacakmış? 1 bölü 3 olacakmış sevgili arkadaşlar. Geçtik sonraki soruya. 15. soruyla devam ediyorum. ABC dik üçgen, BD CE birer kenar ortay. BD ve CE, BD ve CE kenar ortaysa şu şekilde işaretledim. Bunu işaretledikten sonra 10 birim AB kaç birimdir diye soruyor. AB uzunluğu nedir? Yani bizden şurayı istemiş. Ben buraya x desem buraya 2x derim. Çünkü iki tane kenar ortay bir noktada kesişmişse burası ağırlık merkezidir. Y'ye 2y derim. Bir şeyler olacak herhalde. Buraya o zaman 3x dersem buraya da 3x demem lazım arkadaşlar. Pisagor bağıntısının sonucunda bir şeyler getiririm. Buradan bir Pisagor'dan x ile y arasında bir şeyler getiririm. O zaman önce şuradan bir Pisagor bağıntısını uygulayalım. X kare artı 2y'nin karesi 4y kare eşittir 9y kareye, yani 3y'nin karesine. X kareyi buraya atarsam 4 tane y kare eşittir 8 tane yanlış mı yazdım? 9x kare olacak şurası. Evet. 9x kare 8x kareye eşit oldu. O zaman y kare eşittir arkadaşlar. Y kare eşittir 2 tane x kareye. Elimizde bir denklem bu dursun. Buradan da şöyle bir şey geliyor. 4 tane x kare ile 4 tane y karenin toplamı 10'un karesi 100'e. O zaman x kare artı y kare eşittir neye? 25 arkadaşlar. 4'e böldüğüm için. Şimdi bundan sonraki işlemlerimiz ne olacak? Bakalım, biraz uzun işlemler varmış. Bize şu a, bu a, buradan 2a nedir diye soruyor. Yani y kare artı 2x'in karesi 4x kare eşittir a kare. Bunu bulmam gerekiyor. Şurada y karenin yerine ben 2x kare yazabiliyor muyum? Y karenin yerine 2x kare yazabiliyorum. O zaman 6 tane x kare eşittir a kareye olayı geldi. Hatta köklü değerlere girmeyeyim. Buradan cevabımız bulunacak. Şimdi arkadaşlar y kare yerine x kare 2x kare yazabildiğime göre şuraya. O zaman x kare buradan 2x kare de buradan eşittir 25 geldi. Bu durumda 3 tane x kare eşittir 25 oldu arkadaşlar. Bunu 2 ile genişletirsem 6 tane x kare ne olacakmış? 50 olacakmış. 6 tane x kare 50. O zaman bakın burada 6 tane x kare var. 50 eşittir a kare ise a eşittir 5 kök 2. Yani burası 5 kök 2'ymiş. Burası da 5 kök 2. Bizden istenen AB değeri 10 kök 2 olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Biraz uzun bir soru, zorlayıcı bir soru sevgili arkadaşlar.
Evet, 16. soruyla devam edersek ne diyor bakalım. G noktası ağırlık merkezi ise ben bunu hemen devam ettirebilirim. Ya da buradan çizebilirim. Ya da buradan şuradan geçirebilirim. Ona bakacağız. EF de AC'ye paralelmiş. AC EF'ye paralelse mecburen buradan yapmak en mantıklısı olur. Burası x bölü 2, burası da x bölü 2 olacak. Yarı yarıya böldü. BE uzunluğuna A demiş olsam BG uzunluğuna 4A demem lazım. Buraya 3A kaldı. G noktası ağırlık merkezi ise burası 4A ise buradaki uzunluk 2A olacak. Şimdi artık benzerlik işlemiyle soruyu çözmüş olalım arkadaşlar. A parçasının toplam 6A'ya oranı. A bölü 6A eşit olacak 2 bölü x bölü 2'ye. 2 bölü 2, 2'ye bakın. 2 bölü x bölü 2. Bu durumda bunlar gitti. 4 geldi. Yani 1 bölü 6 eşittir 4 bölü x'e. X eşittir 24'e diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. 17. sorumuz ne diyor? G noktası ağırlık merkezi GE AB'ye paralel. Yani bu doğru buraya paralel. Buradaki doğru buraya paralelmiş arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Şimdi GEF üçgeninin çevresi kaç santim olur diye sormuş. GEF üçgeninin çevresi kaç santim olur? Başka bir şey vermiş mi? Vermemiş sanki. G noktası ağırlık merkezi GE AB'ye paralel. Bu buraya paralel. Bu buraya paralel. G noktası ağırlık merkezi ise nasıl bir şey söyleyebilirim? Şuradan mı devam ettirsem, buradan mı devam ettirsem? Nereden devam ettirirsem ettireyim. Bakayım. Şuradan ettirsem daha mantıklı sanki. B'den devam ettireyim. Buraya getirsin. 6 olarak bölsün. Buraya 6, buraya 6 olarak bölsün. Burada A, burada 2A olsun arkadaşlar. 2 bölü 3. 2 bölü 3. Burası bölü 6. Yani burası 4 birim o zaman. Buradaki parçamız 4 birim. Devam ettiriyorum. Aynı işlemi bu sefer bu taraftan yaptığımı düşünün. Yani şurayı sileyim. Şöyle 2 bölü 3'ü gördük. Şurayı 4 bulduk. Şimdi devam ettiriyorum. Aynı işlemi bu sefer buradan yapıyorum. Bu durumda 15'i 7,5 7,5 bölecek. 7,5 buradan. B'ye 2B olsun. 2 bölü 3 yine. 2 bölü 3 eşittir x bölü 7,5. X bölü 7,5. Yani ne yapar? X dediğimiz değer burada 5 olarak bulunmuş olacak. Şurası da 5 olarak geldi. Sonrasında arkadaşlar şunu görmek lazım. Bu doğru buraya paralel. B'ye 2B ise şuradaki parça buradaki parça iki katı olmak zorunda. Yani nasıl söyleyelim? Şuraya A demiş olsam buradaki parçaya 2A demem lazım. Aynı şekilde buradaki parçayı da deminki mantıkla düşünürseniz, şurayı düşünürseniz 1'e 2 idi. 4'e 8 olması gerekiyor. Şuradaki parçamızda 8 birim. Ya o zaman 8, 4, 12 toplam durum. Toplam durum 12 arkadaşlar. Yani 3A eşittir 12 ise A eşittir 4. Demek ki burası 4. Buradaki parçamız da mecburen 4 olacak. 4, 4, 4 şeklinde paylaşmış. Bu durumda GF üçgenin çevresi 4, 4, 8, 5 daha 13 birim olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, bundan sonraki konumuz kenar orta dikme olacak arkadaşlar. Onu da bir sonraki derste görmüş olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.